Selamlar. Bir siteye girdiğinizde sağdan soldan çıkan, bana tıkla seni zengin edeceğim diyen, insan aptal yerine koyan reklamlardan bıktınız değil mi? Eminim herkes bıkmıştır. Bunlardan bıkan bir grup yazılımcı da ortaya çıkıp adblocker dediğimiz reklam engelleyicileri geliştirdiler. Peki bunu nasıl yaptılar? Hiç düşündünüz mü? Şimdi gelin size reklam engelleyiciler aslında nasıl çalışıyor bunu anlatayım.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo yo yo.
Reklam engelleyiciler temelde ellerindeki bir filtreleme listesini kullanarak bu listeler içerisindeki URL'ler, sayfadaki herhangi bir URL'le veya bu listeler içerisindeki path'ler, yollar, content'ler, kısacası tüm içerikler sayfa içerisindeki bir içerikle eşleştiği zaman onu blokluyor. Yani temelde bir reklam engelleyicisinin yaptığı şey aslında reklamı engellemek değil. O reklam içeriğine giden HTTP isteğini engelliyor. Böylelikle ne oluyor? Reklam yüklenemiyor. Reklam yüklemeyince de sayfada reklam gözükmemiş oluyor. Anlattığıma göre bu işlem biraz basit geldi değil mi? Evet, aslında çok zor değil. Çok, çok basit. Şimdi gelin size kendi yazdığım bir reklam engelleyiciyi göstereyim ve nasıl kendi reklam engelleyicinizi, kendi adblocker'ınızı nasıl yazabileceğinizi göstereyim. Gördüğünüz gibi internet sitem açık ve şurada laps diye bir reklam yapıştırmışım. Burada reklam duruyor. Benim daha önce yazdığım bir eklenti vardı. Şimdi bunu açalım. Açtım. Sonra bunu buradan kopyalayalım. Şuraya gelelim. Yeni sekmeyi de açalım. Şöyle tarafına beyaz ışık vereyim. Daha net görün. Gördüğünüz gibi reklam yüklenemedi. Bloklandı diyor. Şöyle bir kontrol F5 çakalım tekrardan. Reklam bu sefer tamamen gitti. Çünkü az önce devreye eklentim yeni girmişti. Gördüğünüz gibi az önce gördüğünüz buradaki reklam şu an yok oldu. Peki nasıl yok oldu? Şimdi gelin size bunu göstereyim. Göstermeden önce işin mantığına biraz değinmek istiyorum. Hani az önce söylemiştim ya, reklam engelleyiciler aslında reklam içeriklerine giden HTTP isteklerini engellerler diye. Şurada Easy List diye bir site var. Bunu nereden buldum derseniz Adblocker'ın kendi sitesini araştırıp buldum. Adblocker Easy List'i kullanıyormuş. Easy List içerisinde insanı rahatsız eden, reklam olarak değerlendirebileceğimiz içeriklerin böyle büyük bir listesini barındırıyor. Örneğin şuradan View Easy List deyip bir bakalım. Buradan hangi içerikler varmış, hangi içerikleri reklam engelleyiciler engelliyormuş. Gördüğünüz gibi ad 360, 300'e 500, 458'e bilmem ne. Bunlar hep gördüğünüz reklam içeriklerinde kullanılan regex'ler aslında. Regex ne demek? Regular expression, yani düzenli ifadeler. Yani bir sayfa içerisinde bu ifadeyi görüyorsanız bu URL'de olabilir. Sonra sayfanın şu şekilde öğeyi denetle dediğiniz zaman şurada olabilir. Herhangi bir yerde bu içeriği gördüğü zaman reklam engelleyici ne yapıyor? Laps engelliyor. Böylelikle reklam engellenmiş oluyor. Şimdi gelin size eklenti nasıl yazdığımı göstereyim. Şuradan eklenti bir kapatayım. Bunun error dediğine bakmayın bu arada. Bu uyarı aslında. Bunu buradan sileyim tekrardan.
Normalde tarayıcıyı açtığınızda ana sayfa çıkıyor karşınıza. Adres çubuğuna gelip Chrome Extensions kısmına gidin. Buraya gittikten sonra karşınıza tarayıcılar çıkacak. Eklentiler çıkacak pardon. Sonra bu eklentiler arasından şurada yukarıda bir tane Developer Mode seçeneği var. Developer konuşamadım. Developer Mode'a tıklayın ve açın. Tamam, artık kendi eklentinizi buraya yükleyebilirsiniz. Ama yüklemeden önce tabii ki bir eklenti yazmamız lazım. Bunun için ben daha önceden yazdığım bir eklentiyi göstereceğim size. Video hızlı olsun diye. Öncelikle bir tane klasör açtım. Hatta size klasörümü göstereyim ben, durun. Şuraya gittik. Şöyle diyeyim ya. Şöyle paylaş. Gördüğünüz gibi benim Adblock, My Adblock adında bir klasörüm var ve bunun içerisinde ikonlarım var. 16, 16, 48, 48, 128, 128 ikonlar var. Bunları nereden oluşturdum? Siz kendi eklentiniz için edip ikon oluşturmak isterseniz siteyi kullanabilirsiniz. Buna bir resim veriyorsunuz. Aldığınız resim sonra buradaki seçtiğiniz seçeneklere göre farklı ikon boyutlarına PNG uzantısı olarak dönüştürüyor. İkonlarımızı attık cebe. Icons diye bir klasörümüz var ve içerisinde 3 farklı boyutta ikonlar var. Niye 3 farklı boyutta? Çünkü tarayıcılar 3 farklı boyutu da kullanıyorlar. Sonra MyAdBlock klasörü içerisinde şöyle manifest.json adında bir dosya oluşturuyoruz. Bu dosya içerisine eklentimizin adını, versiyonunu, varsa description'ını ve permission'larını veriyoruz. Bu permission'lar dediği aslında Chrome bir API. Yani Chrome'u bir API olarak düşünebilirsiniz. Tarayıcı. Tarayıcı ne yapıyor? Sizin bilgisayarınızla etkileşime geçerek sizi internette gezmenizi sağlıyor ve onun web request adında bir özelliği var. Özellik diyeyim buna. Web request atabilmenizi sağlıyor. Web request blocking dediğim özellik, yani izinse request'i bloklayabilmenizi sağlıyor. Yani bir HTTP isteğini atabilme ve bloklama özelliğine sahip oluyorsunuz. Yetkisine sahip oluyorsunuz daha doğrusu. Ne için? Tüm URL'ler için. Gördüğünüz özel bir tanımlama şekli. Bu tüm URL'leri artık bu eklentinin bloklayabileceğini ifade ediyor. Sonra arkada çalışan bir script olduğu için background JavaScript diyerekten onu burada bu şekilde belirtiyoruz. Sonra ikonlarımızı yine bir JSON objesi olarak belirtiyoruz ve aşağıda manifest version var. Bu manifest dosyasının version 2 olduğu için version 2 olarak belirtiyoruz. Yani bunu bu şekilde ezberleyip geçebilirsiniz aslında. Bunun çok detayına ben de hakim değilim. Çünkü bir zaten eklenti programcısı değilim. Sonra gelin size asıl iş yapan JavaScript kodumuzu göstereyim. Şurada filters diye bir bölüm var. Bakın şu an bu filters'ta Google Ads Double Click Net var. Niye burada bu var? Size bunu anlatmak istiyorum önce. Şuraya geldim. Sonra şu benim eklenti gitmiş değil mi? Silmiş. Evet. Şunu alıyorum. Burayı kapattım. Yeniden açayım. Yeni sekmede yüklemeniz gerekiyor ki eklentiyle yaptığınız değişiklikleri size algılayabilsin. Geldi bakın gördüğünüz gibi reklam. Buna bir sağ tık yapıyorum. İncele diyorum.
Böyle bir reklam daha geldi. Biraz abartmışım galiba. Bilgisayar çok kasıyor. Niye kasıyor bilmiyorum. Normalde kasmaması lazım. Geldim. Şurada HTML content içerisinde geziyorum, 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 yukarı çıkıyorum ve şurada bir iframe var. İframe gördünüz mü? Bu iframe içerisinde ne var? Şu content var. Yani bu reklam bir iframe ile yükleniyor ve bu iframe'in source'u bakın ne? Kaynağı Google Ads G double click net bilmem ne bilmem ne. Ben ne yapmışım? Ben ne demişim ki? Aga, protokol ne olursa olsun HTTP, HTTPS, VVS her şey olabilir yani. Google Ads G double click net olan URL'de bu olan altındaki her şeyi blokla. Bu bir regex. Burayı isterseniz şöyle birkaç URL daha ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama ben şu an örnek üzerinden gideceğim için eklemeyeceğim. Eğer şu easy list'teki diğer bütün ifadeleri eklerseniz ne olacak? Bu sefer kendi adblocker'ınızı cidden yazmış olacaksınız. Ben videoyu uzatmak istemiyorum. O yüzden gerek yok. Burada ne yapıyorum? Hani demiştim ya, Chrome'un Web Request adında bir fonksiyonu var. Özelliği var. Şu an ne olduğunu çok doğru ifade edemiyorum. İşte Chrome'un Web Request adında bir field'ı var. Öyle düşünün. Bir alanı var. Biz diyoruz ki burada request öncesinde bir listener ekliyoruz. Yani Chrome'dan sitelere istek çıkmadan öncesinde biz dinliyoruz. İstek çıkacağı zaman Chrome siteye istek göndereceği zaman, hangi siteye? Siteye istek göndereceği zaman bizim şu fonksiyonumuz devreye giriyor. Bu siteye istek göndereceği zaman dedim, yanlış anlamayın. Sadece bu site değil. Her siteye istek göndereceği zaman, yani kısacası bizim tarayıcımız bütün istekleri şu an monitor ediyor. Sonra şurada fonksiyon return ediyor. Neyi return ediyor? İsteği cancel edip etmemeyi return ediyor. Şu gördüğünüz cancel true diyor. Yani isteği cancel et abi. İsteği blokla. Bloklama şartı ne? Size diyor zaten bloklaması gerektiğini. Filter. Eğer şu filterlar match oluyorsa isteği blokla diyor. Ve bizim burada da bu filter match olduğu için istek bloklanıyor. Peki bunu nasıl tarayıcıya yükleyeceğiz? Gelin bunu da göstereyim. Developer modu açmıştık hatırlıyorsanız. Load Unpacked var şuradan. Buna tıklıyorum. Buna tıkladıktan sonra direkt klasörün içerisine gidiyorum. Bakın MyAdBlock, yani o icons, my icons, burada arkada şeyler de var. Şu an JavaScript ve JSON dosyası var ama onlar görüntülenmiyor. Klasör olduğu gibi seçiyorum ve select folder dediğimde zaten buraya eklentim geliyor. Dediğim gibi şu errorları çok takmayın, kabul bitirelim bunu. Şu an yüklendi. Gelin şimdi siteye gidelim tekrardan. Bakın şurada reklam var. İyi bakın. Kapatıyorum. Yeniden açıyorum.
İlk yüklememde iframe'i tam yükleyemedi. Çünkü eklentiniz tam devreye girmedi. Şimdi bir tekrar yükleme deneyeceğim. Ve reklamın tamamen gittiğini göreceksiniz. Şu an gitmedi. Neden gitmedi? Buradaki gitti. Kontrol F5 yapalım. Ön bellekten mi çekiyor acaba? Tamamen gitti şu an. Gördüğünüz gibi bütün reklamlar en azından bu site içerisindeki benim kullandığım reklamlar engellenmiş oldu. Reklam engelleyicileri de bu şekilde çalışıyor. Bundan bir önceki videoda bir siteye girdiğimizde nasıl her yerde aynı reklamları görebiliyoruz. Örneğin hep burada da ayakkabı baktıktan sonra girdiğimiz diğer haber sitelerine falan nasıl ayakkabı görüyoruz? Bunu anlatmıştım. Eğer e-ticaret sitelerinin sizin hareketlerinizi ve reklam analitiklerinin sizin hareketlerinizi nasıl takip ettiğini merak ediyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. Yukarıda kartlara zaten bunu koyacağım. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.